Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle benim Discord sunucumu göstereceğim. Bir ara benim arkadaşımın Discord sunucusunu göstermiştim. Şimdi ise kendi Discord sunucumu göstereceğim. Böyle arkadaşlar, katılabilirsiniz. Linkini açıklamaya bırakacağım. Hemen aşağıya şimdi de bakın şimdiden. Mesela az önce bir abone, sadece bir abone ihtiyacım kaldı diye bir video çektim. Ona da like atarsanız sevinirim. Burada ve ses kanalları var. Boşverin ses kanalı şimdilik. Level Up, Galeri Şahıs, biz sohbette bir tane şey yapıyoruz. Roller, mod. Durun arkadaşlar, bir şey var. Bak. Eğlence odaları var. Evet. Giriş çıkış var burada. Yani katılabilirsiniz. Arkadaşlar. Böyle işte sunucumuz. Eren Bot var bir tane. Roller var bir sürü. Roller. Da bir sürü şey var arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. Katılın bence. Arkadaşlar şu an mesaj geldi de neyse. Yani katılın bence, güzel. Burada sohbet falan ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olun.